Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çek Tetiği dijital platformunda sevilen yapımın Uzak Şehir'in sık bir izleyici olan Sezen Aksu, Çek Tetiği isimli şarkısını diziye hediye etti. Yıllar önce Berdan Mardin'in söylediği şarkı Ozan Akbaba yorumu müzikseverlerden tam not alınca dijital platformlarda da yükseldi. Kipriğin ok gözün hançer, yaralıyım ben. Düz ovada vuruldum, bahtı karalıyım ben. Sözleriyle adeten Cihan yani Ozan Akbaba ve Ayla Sinem Ünsal aşkını anlatan eser dinleme rekoru kırdı. Söz ve bestesi Sezen Aksu imzası taşıyan şarkının stüdyoya kaydı sanatçının Kanlıca'daki stüdyosunda yapıldı. Ozan Akbaba, Aksu'nun jesti sonrası çekimleri yapıldığı Midyat'tan İstanbul'a geldi. Ünlü oyuncuya bağlamada Ahmet Koç eşlik etti. Çek Tetiği platformlarda yerini almasıyla birlikte müzik listelerinde üst sıraların adını yazdırdı. Uzak Şehir hayranları ve müzikseverler Ozan Akbaba'nın yorumunu beğeni yağmuruna tuttu.